Ama zaten şimdi de kurudu ineğim.
Hı?
Süt yok.
Ne diyor olmazmış dayı?
Sabaha kadar kalır mı çağ?
Hı.
O yürümez imiş. Sadece öyle dedi.
İlk
Sabah sütünü peynir yaparım. Akşam sütünü
sordum ona, ilk şey olur.
yoğurt yaparlar.
Cicim keşfetmiş o zaman.
Akşam sütünü akşam yaparsan olur mu? Yani sağdığında.
Hı.
Ben akşam kıyla sabah kına şey ettim. Keşke oldu.
Sabahla kaldı mı da olmazmış peynir.
Keşke oldu öyle şey.
<laughs> Olmazmış.
Ne diyor olmaz ki?
Ne bileyim. Süt çok oldu mu da yani malın gücünden sağdığında sıcak olur süt ha. Kızdırmadan onunla çalarlar. O zaman da olur peynir. Yalnız dıkı kızdırırlar şimdi. Oyalanır süt açık doyur ha. Zamanın üstüne onlar şöyle.
Bu adında bir öyle deneyeceğim.
Normal büyütecek şekilde oluverdi bir mayı çalarlar, örterler. Öğlen sonra gayrı süzer onuna diyor.
Süzerler. Kaç inek sağlıyor dayı?
Hı?
İneğin kaçı sağlıyor? Ne kadar sağlıyor? Kaç inek sağılır?
5.
He, maşallah.
Naci yaptığı da alerji etmiş. Aynı benim gibi bedeni yara olmuş.
Hangi sabundan kullanıyorsun diyeceğim.
Bir de Hadim de bayan doktora etmiş. O ilaç vermiş, merhem bile.
Sabunu soracaktım.
Sabunu sormadım.
Maldan vazgeçti çoktur.
Onun mallar şeymiş. Benimkini sabun etmiş.
Şu bacaklarına şöyle mor mor çıkı çıkı verdi ya.
O yeşil sabun.
İlaç vermiş gayrı sütçe.
Ayşe'ye sabun alerji yapmış dayı.
Şimdi ağzına bir şey kıstırır da gider malların yanına.
Sabun. Ha, maske.
Hı.
Sırtımı gösterdim. Sırtım kıpkırmızı yaraydı. İlayda'ya kaşıdırır.